Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Şu anda Uludağ Üniversitesi'nde büyük bir yangın çıkmış bulunmakta. Sizlerden ricam, lütfen şu sıcak zamanlarda, sıcak günlerde cam şişelerimizi, sigara izmaritlerini veyahut da bu tarz yangına yol açabilecek bütün ürünleri etrafa atmak konusunda daha dikkatli olalım. Şu an Uludağ Üniversitesi'ni tahliye ediyorlar. Benim az önce sınavım vardı. Sınavın bitmesine yarım saat 40 dakika kalmış olmasına rağmen bizi çıkarttılar. Yani Türkiye geneli olan bir sınav olduğu halde bile çıkartmak zorunda kaldılar. Yangın şu ağaçların arka tarafında. Gerçekten şu an bütün her yer is duman halinde. Gerçekten birçoğu insan da tıkanarak yürüyor. Ben de ilk etaplarda sınavdan çıktığımda tıkandım. Sonrasında alışıyor insan fakat bu çıkan gaz yani alışmamız gereken bir gaz değil. Sizlerden ricam, lütfen bu konuda biraz daha duyarlı olalım. Yani bu ülke bizim, bu vatan bizim. Bu vatanı biz korumayacaksak yani herkes zarar verebilir. Onun için lütfen etrafa yangına yol açabilecek hiçbir ürünü ne bırakalım ne de atalım. Belki bu yangını kasti olarak biri de yakmış olabilir. Onu bilemeyiz. Zaten öyle biri varsa Peygamber Efendimiz az şeye beddua edermiş ama ettiği zaman da olmuş. Bu yangına bilerek vesile olanın Allah versin belasını. Yani fakat bilmeyerek de olduysa o artık Allah'ın o kuluna vereceği cezaya tabidir. Ben içim acıdığı için bu videoyu çekmek istedim yani. Görüyorsunuz, herkes çıkıyor şu anda. Biz de şimdi gideceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Belki döndüğümüzde, çünkü bu rüzgar yangını daha çok etkiliyor. Yayılmasını daha çok sağlıyor. Onun için inşallah en kısa zamanda söndürülür. Allah'a emanet.